En güçlü benim.
Oraya çık.
Of ama.
Orada mı açacaksın? Aa, aç bakalım ne çıkacak.
Yine bir fare çıkacak.
Ne çıkacak?
Yine bir fare.
Bilmiyorum ne çıkacak, göreceğiz. Aç.
Daha fazla uzaklaşmasak iyi olur bence.
Aslan biraz.
Hadi bakalım ne çıkacak göreceğiz.
Ormandayız akıllı.
Yine.
Ne çıktı?
Yine.
İşte fena olan var ya.
Ha, yine mi balık?
Duyduğumuz sesin ne olduğunu
Şu an iki tane oldu.
Oo, bu daha değişik, daha güzel.
Ayılar kış uykusuna yatmıştır bile.
Ama birleştirmeyeceğim.
Hem benim karnım acıktı.
Anneme göstereyim mi?
Tamam, göster ama evde değil şu an. Gelince göster.
Ne? Dur, bir tane daha vardı. O nerede? Bir tane daha var.
Bak kaç tane. Hadi aç bakalım. Merak ettim içinden ne çıkacak acaba?
Sen aç bunu.
Ha, sen açabiliyorsun ama.
Sen aç ama bu aç.
İkisini de aynı anda mı açalım? Hı?
Orada orada bunu açayım.
Aç bakalım sen.
Bu
Tamam işte açmışsın. Al, hadi bakalım. Aç bakalım ne çıkacak onlardan. O ne Uras? Neymiş o?
sanki sakız gibi. Ben bakayım da.
Sen bir bak da.
Dur. Araba getireyim mi?
Tamam.
Al. Aç bakayım şunu. Neymiş bu Uras?
Anlamadım. Yine aynısında.
Ne çıktı ondan? At mı?
Yine
Oo, ne güzel at çıktı. Birleştir bakalım. Bak oradaki delikleri var. Heh. Tak bakalım. Ha, onu takamadın.
yine.
Önce bunu takıyorsun.
Şöyle.
Önce bunu.
Bir tane daha sürprizi var mı? Telefon sürprizi var mı? Telefon almadın mı?
Hayır.
Bak telefon alsaydın. Ay. Neden onları çekiyorsun?
Bak bitirdik ya, yaptık ya oyuncakları.
Benim bavullarım nerede? Yine bavul.
Böyle mi vereyim?
Ya neden fotoğraf?
Evet, ver. Ver ver, o açıyor.
E buradan çekeceğim.
Ha, ha. Bu saatte sayılanlar ne olmuş?
Az kalsın mı?
Nereye kaybolmuşlar? Allah Allah. Çabuk Efe, çabuk.
Aç bakalım, merak ettim Uras ne varmış.
Galiba okula geç kaldım. Ne demek galiba?
Ne çıkacak acaba?
Galiba
Oo.
Oo, değişik bir şey çıktı Uras.
çünkü saatin kaç olduğunu bilmiyorum.
Ne o?
Çünkü sayılar yok.
Ellerine sürme direkt.
Sanırım babam da geç kaldı.
Bakalım bak ağzına.
Ha?
Aa, helikopter.
Ne demek sayılar yok?
Yok yok yok, helikopter değil
Akşam telefonumun alarmını kurmuştum. Ama baksana, telefonun saati de çalışmıyor.
Hop oh.
Sayılar yok. Allah Allah, neler oluyor?
Helikopter.
Nereye gitti bu sayılar?
Wow canına.
Efe
Neyle takıyorduk?
Nokta sokak mı?
Ben de onu takıyorum.
E, iyi de kaçıncı? Burada değil.
Ben yıkayacağım.
Yemekhane yanıyormuş.
Acaba yavru mu dinozor çıkacak?
Acaba bakalım.
Ayı mı çıkacak?
Bilmiyorum.
Biz, biz kazanamaz.
Aç bakalım, merak ettik biz de.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ay takılmış buraya. Ay.
Tamam, çıkar.
Bakın. Arka.
Hadi.
Buraya. Baksana buraya.
Hadi aç bakalım.
İki. Wow.
O ne?
Bu ne ya?
Annesi o ne bir bak.
Direkt yapılmış <laughs> herhalde.
Kağıdını aç bakalım.
Dur dur.
Şu işte ya.
Ne o?
Oyuncak işte.
Oo. Uras, bunun böyle büyüteci mi var? Aa bak.
Beş, altı, yedi, on.
Hani sekiz dokuz?
Oo.
Açıyorsun Uras, ha? Oo, sen çok kuvvetlenmişsin. Nasıl açtın öyle ya?
Çok evet dedim.
Aa, yemeklerini hep yiyorsun değil mi?
Şey.
Wow.
O ne ya?
Aa, güzel. Çiftçi adam çıktı, çiftçi. Bu çok güzel. Ben şimdi sana birleştireyim mi?
Aa, bunu kaldığımda görmüştüm.
Evet.
Ay kaldığımda bunun çiftliğini görmüştüm Ali.
Şu değil mi bak? Ha, bu işte. Bu adam. Ha, şu çıktı. Soldaki değil mi?
Evet. O benim adamımdan çiftçi.
Ha evet, o sendeki bu.
Çiftçi.
Bir de bu var. Wow, bitince böyle oldu. Çok güzel bunlar Uras. Değil mi?
Bakalım.
Ta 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 ta.
Acaba ne çıkacak?
Acaba ne çıkacak? Aç bakalım. Ben merak ettim Uras.
Acaba yavru bir dinozor mu çıkacak? Yoksa bir tane bir şiş, şiş mi çıkacak?
Şiş ne?
Şiş yumuşak. Yumuşak.
Aç bakalım hadi. Doma domates.
Yoksa kaka mı? Yoksa yaka mı? Yoksa domates mi?
Hadi be Uras'cığım, bir açamadım. Heh. Burada aç.
Aa, bu yokmuş.
Ne o?
Yine bu.
Ha, ördek mi? Ha, çok güzel. Aç bakalım onu. Nasıl bir şeymiş? Aç. Ha, şuraya koy bakalım. Bir görelim. Oo, ne güzelmiş bu.
Ne, ama neden fotoğraf çekiyorsun? Hocam hocam.
Ha, senin bu oyuncaktan.
Tahterevalli gibi la. Diğer ördeğini de bulsam aslında diğer tarafa.
Aç bakalım, Emo'ya göstereceğiz ya. Emo görmek istemiş. Hadi.
İkisini de açacak mısın hemen?
O fotoğraf.
Açmayacaksın şimdi şey yap. O bekliyor.
Bunları Emo almış değil mi Uras'cığım? Ha, onu da aç, ikisini bir açacaksın değil mi?
Dolmalık biber de var sana.
Düştü.
Tamam, alırız sonra onu. Sen bir aç bakalım ne çıkacak? Kademe kademe gidiyoruz.
Orada bir şey
Ne acaba?
Ne oluyor?
Aa, o ne ya?
Birleşik sanki.
Evet.
Birleşik. Ne?
Dur bakalım neymiş?
Değişik bir şey çıktı.
Ha, evet, şöyle bir şey çıktı Uras. Koy bakalım. Bak ipi de var. Böyle takıyorsun.
Nereye çıkıyorum ki?
Ha, mesela çantana takabilirsin. Anladın mı?
Nereye çıktı?
Tamam, şimdi de diğerini aç bakalım. Şu. Ona da bakalım ne varmış.
Acaba ne çıkacak?
Acaba ne çıkacak? Ben de merak ettim.
Ne?
Aa,
Belki bir şey
yüzük mü o? Ha, evet, bak yüzükmüş Uras. Tak bakayım parmağına.
Nereye? Buraya.
Aç bakalım. Oo, yüzüğünde ne varmış?
Buraya. Buraya.
Biraz bunlar Mina'ya yönelik olmuş ama. Değil mi?
Mobilya verelim.
Tamam, sen sakla, Mina'ya verirsin. Tamam. Uras.
Ama fotoğraf neden çekiyorsun?
Fotoğraf değil bu. Hadi. Sen aç bakalım.
Fotoğraf işte. Fotoğraf. İşte fotoğraf. Bak öyle neden tutuyorsun?
Tamam değil. Hadi aç bakalım.
O çekme.
Tamam. Bak.
Allah hala baba görüyorum.
Hadi hadi sen.
Bakayım, bakayım baba atmadı mı? Baba!
<laughs> Tamam tamam.